Bugün yemek sıralaması yapıyoruz. Önce benden başlıyoruz.
Benimkini sildiler.
Yoğurt yanlışlıkla.
Benimkini sildiler.
Yoğurt çorbası. Yoğurt çorbası sekiz olsun arkadaşlar.
Ben bunu çok seviyorum.
Sekiz.
Ben çok seviyorum.
Yememiş hayatımda ise güzeldir.
Bu nedir?
Kısır.
Kısır. Kısır üç olsun arkadaşlar.
Üçe koy.
Simit. Simit yedi olsun arkadaşlar. Yıldız çok tatlı bir yıldız, çok tatlı.
Karışma.
Sarma. Sarma iki olsun arkadaşlar.
Ben en sevdiğimdir, bire koyardım.
Nedir o?
Mercimek çorbası.
Nedir o? O zaman dokuz olsun arkadaşlar.
Mercimek.
dokuz.
Sürekli zıkkımlanıyor.
En sevdiğim.
Nedir o?
Lahana sarması.
O altı olsun arkadaşlar.
Uy.
İyi misin? Konuşma.
Ben, ben yemişim, güzel değil.
O nedir o? Nedir o?
Hamsi tava.
O on olsun arkadaşlar.
Hamsi çok güzeldir.
Nedir bu?
Hünkar beğendi. Goştu pilav.
On, onu dörte koyalım.
Uy.
Ne, ne sizsiniz arkadaş?
İnşallah bile kötü bir şey.
Nedir o?
Koy bak bunu benim için beşe
Koymak.
Koymak be koymak beş yüz.
koy. Beşe.
Hii, kötü çıkacak ha.
Kötü bir şey.
Yarın bir çıkart.
Çünkü
<laughs> Salak sarmayı ikiye koydu bak, görüyorsun damak zevkine.
Oo, en güzeli. Tamam, çiğ köfte bir neyse.
Ben sırayı yok. Ben sıralıyorum. Menemen sevmem ya. Günlük hayatımda yemiyorum.
Niye ben hemen hemen çıkmadı? Hep yediyse bir hemen çıkıyor he.
Sekiz.
Bana hiç çıkmadı.
Of, içli köfte abi yapsalar severim.
ben
İki.
ben gözükmüyorum.
Bize hep menemen çıkıyor.
Ya dur dur, seninkini yaptık.
<laughs>
Sigara böreği
Yediyse hep menemen çıkıyor menemen.
ee, yani günlük hayatımda yemem ama olsa yerim.
Ya bir dakika ben gözük.
Yedim.
Nedir o? Nedir o?
Sigara böreği.
Hii, sana ne güzel şeyler çıkıyor.
Ee, sarma pek sevmiyorum ben. Sarmacı değilim, o yüzden beş.
Ben üçe koydum sarmayı. Pardon, ikiye koydum.
Biber olmasını çok seviyorum. üç.
Ben ikiyi çok severim. Bir bekleyin, bir sana hep
Gözleme yani lahmacun olursa güzel ama gözleme de sevmiyorum. Altı.
özleme ön yargılısın kızlar.
Hamsi tava hiç sevmiyorum. on.
Ben de öne koymuştum hamsi tavayı.
Simit kahvaltıda yerim ama bu yemekten sayılmaz.
Bak yüzüm gözükmüyor ha. Nedir o, nedir o? Lahana sarması mıdır? Nedir o?
Lahana sarması midem bulanıyor. dört.
Dört.
Kötü bir şey çıkacak bir de.
Ooo, tavuk şiş çok güzeldir ha.
Tavuk şiş harika. Benim yediğim bir şey e, maalesef et tüketmedi.
Benim, benim çiğ köfte çıkmıştı. Ay, benim
Ben et tüketmediğim için o yüzden bire koyuyorum.
benim çiğ köfte çıkmıştı.
Sıralamam harika.
Harika. Hadi görüşürüz.
Şimdi Şehnaz.
Bir şey ne? Ne? Ne seçecek?
Çıkartmadım ha.
Yap bakalım.
Şimdi
Ne yapayım ki?
Kuru fasulye.
<gasps> Ben bunu ikiye koyardım.
Ben sekize koyardım. Fazla sevmiyorum.
Ben çok severim.
Benim dediğimi niye <laughs> yapıyorsun?
yedi dedim ben. Ben bunu çok severim.
Koymak. Niye sen sürekli her videoda görünüyorsun?
Hayır, ben seni çok seviyorum abla.
Köfte uf bir.
Teyze. Ben onun teyzesiyim. Ha bak kıs kıs.
Köfte ekmekle yiyeceksin, çiğ köfte.
Ay.
Seni çok seven abla. Bak kendini biraz küçültür.
Gerizek.
Hmm. Mıskat.
Iy, ezogelin çorbası.
Hmm, başıma vurdular.
Daha kötüsü gelirse.
Hii.
Sarma bir.
Sarma sarma sarma.
Ve ben niye ben beşe koymuştum?
Mantı, mant pilav.
Sevmiyorum fazla. Pilavdır o.
Salak patlak Şeniz.
Pilav sevmiyorum ki. Pilav köfteli olsa yerim. Yoğurt çorbası sevmiyoruz.
Pilavı ona koydu Şeniz.
Maalesef. Evet, yok. Ha.
Nedir o Şeniz?
İskender kebap beşe koydum.
Şeniz hadi görüşürüz arkadaşlar.
Sıralamamız buydu.
Sıralamamız burada. Hadi görüşürüz.
Hadi hepinizin dudaklarından gözleri.
Merhabalar Yıldız biraz şey.